Kankilerim YouTube videosundasınız ha.
Dibi tutmuş ya.
Bırak elleme bir dur. Vlog çekiyorum. Özlem abla teşekkür ederim. Beni görünce hediye atma. <laughs> Çekin. Sanki plate'de yumurta yapıyorum. Temizlik vlog diye başlayıp kahvaltıya geçmem peki. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi bakalım gün boyu videodayız. Başka ne koyacağım ki? Hanım ey hanım ey sormaysan hiç halimi göğsüme vura vura. Evet, soframız hazır arkadaşlar. Ekin çık. Teyze seni üç evetle uğurluyoruz. Ben Rabiş hazırladı kahvaltıyı. Ben de sofrayı koydum. Şimdi yiyeceğiz. Siz de yemek ister misiniz?
Neyse görüşürüz.
Niye kapatıyorsun? SLM aşkolar. Bu sosu sizin için teyzeme sordum. Birazdan teyzem gelir. Domates, biber kaynatıyorsunuz. Sonra da rondodan çekiyorsunuz. İçine sarımsak atıyorsunuz. Bu kadarmış. Ben teyzemin yalancısıyım. Bilemem artık. Bakalım. Abi şekeri verir misin? Nasıl olmuş? Normal biberli yumurta ama peynir var.
Yarın kendime tatil veriyorum. Kafamı dinleyeceğim. Üstüme hep bir şey döküyorum.
Başka tenlere dokunuruz yine yine. Bütün gün ne yaptığımı merak edenler vardı. Bu videoyu izlesinler. Tüm gün olmasa da yani günlük işlerimi göstermiş olacak. Bizde bir gün bulaşıkları Rabiş yıkıyorsa evleri ben süpürüyorum. Sonra ne söyleyeyim? Yani çamaşırı birimiz katlıyorsa birimiz topluyor. Bu şekilde bir iş bölümü var. Rabiş okula gittiği zaman da hepsini ben yapıyorum. Şekilde. Bu da bizim sofra. Görüşürüz kankilerim. Bay bay. Gece. Ne oldu kızım? Ne oldu bebişim? Pamuk mu çağırıyor seni? Ay yanlış yere bastım. Bir dakika dur. Böyle bir seçenek yok. Nasıl iptal edeceğim? Ya akılım. Gece hep senin yüzünden. Nasıl iptal edeceğim şimdi ama? Başka tenlere. Arkadaşlar burası yapılacak işte inşallah. Eski mutfak burası. Nasıl iptal edeceğim ki?
Tamam. Oldu herhalde. Burası yapılacak inşallah. O zaman da size göstereceğim. Bunları falan boşalttı işte annem. Çıkacak burada. Bu arada bununla ısınıyoruz da çalışıyor muydu bu? Yapılmaya gitmişti. Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle gidelim. Şimdi birkaç gündür biz bunlara diziyoruz. Bundan bir tane daha var içeride. Bu geri üstümüze doğru yıkılıyor. O yüzden de şey yapamıyorum. İnşallah orası bittikten sonra buraya geçeceğiz. Allah nasip ederse. Orası bir olursa zaten şu halılar, sonra buraya yüklüyü göremiyorsunuz ama buradaki çoğu şey kalkacak. En azından bir düzen olacak. Şu an düzensizlik var, pislik değil. İnsanlar düzensizlikle ev temizliğini karıştırıyorlar. İşte burada iki tane yatak var sadece. <coughs> Görüldüğü üzere. Buradaki yüklüyü de çıkarıp ranza almayı düşünüyoruz. Öyle. Hep yırtılmış nevresimler. Annem olsa hepsini dikerdi. Ben hiç dikiş nakıştan anlamam. Şu işleri bile zorla yapıyorum zaten. Vallahi artık nevresim de alınacak gibi değil, yanına yaklaşılacak gibi değil. Aşırı pahalı. Hep diliyorum Allah ev verenlere yardımcısı olsun. Nasıl bilmiyorum ama çok zor. Aşırı zor. Bir ara bu battaniyeyi soranlar olmuştu maşayalı. Almak isteyen olursa Instagram'dan benimle iletişime geçsin. Biz bulduk bunlardan. Yani aldığımız abi buldu. İşte herkesin günlük işi budur bence. Evin içinde olunca bunlar yapılıyor.
Ama benim hediyeyi oraya sokmuşlar herhalde. Hele benim şurası var ya, hınca hınç dolu. Dolap takıldığı an askı falan sipariş etti işte. Direkt bu ceketleri, yelekleri hepsini asacağım. Kendi odamıza dolap yaptırana kadar. Kendi odamız için de planım şu ama annem olmaz dedi. Yüklük var. Bir dakika. Kocaman bir şey. Bayağı da büyük. Kapladığı genişliğe bakın. Belki de bunu çıkartmayıp bunu komple beyazı boyayıp bir şey. Yok ya, bu çok kesiyor burayı. Daraltıyor beni. Bunu buradan çıkarıp yapmak istediğim şey şu: bu tarafa yatak. Bizim ayağımızın altına bir dolap, elbise dolabı beyaz. Beyazdan yanayım. <laughs> Ev modası geçmez. Şey olmaz. İşte şuraya da bir çalışma masası. Böyle düşünebiliyorum. Başka bir şey düşünemiyorum. Bunların da sürecini inşallah burada beraber görürüz.
Ah, parmağım gitti. Of. Perdelerin de yıkanma zamanı geldi. Şurayı da Ozan kopartmış, aşağı düştü. Buranın arkasını alacağım. Hiç mi görünmüyorum ya? Valla açıdan dolayı kusura bakmayın, size hemen diğer tarafa alayım.
Burada da güllerimi kurutmaya çalışıyorum ama pek başarılı olamadım. Zeytin! Ya ben çocuk eve gelince bir şey dökünce ben deli oluyorum ya. Bu örtüleri kaç hafta 10 defa yıkasam gene az. Ne oldu? Bir boşta kaldı, kırıldı sandım, çok korktum. Ay aklım gitti.
Bakıldığı zaman evde hiçbir iş fena okunuyor. Bakıldığında hiçbir iş yokmuş gibi ama gerçekten kadınların işi zor. Bak bunu topluyorsun. Bu akşama kadar durmuyor. Kendin otururken bile.
Bunları da kurutamayacağım herhalde. Kötü oldular. Çürüyorlar. Evet, süpürgeyi açmak için burası da hazır.
Şaftım kaydı. Yarabbi şükür. Bunlar var ya, Bayağı bir çekmiyor ve çok pislenmiş.
Süpürge eskisi kadar çekmiyor. Kaç yıllık bir süpürge diye sorarsanız 5-6 yıl olmuştu. Çekmiyor. Süpürge de iyi dayanıyor ki her gün 3-4 defa açılırsa çok fazla tozlanıyor. Çünkü süpürgelik yok. Nasıl diyorlar? Bu dolapların altı açıkta kaldığı için kir, toz, her şey doluyor. Ya dolapçıya söyleyeyim de burayı yapsın. Ya bunu yapan bize yapmayacak çünkü. Oranın kapağı kaldı mesela. Burası terek olacaktı, masa olacaktı. Hep sıkıntı. Allah büyük şükür bu günlerimize de şükür hiç yaptı. İşte olmayabilirdi yani. Kendime bir kahve yapayım. Kahve yapayım mı kendime orada? Dolaplara güneş vurmasın. Şimdi dolapçıyı aradı annemgil. Pazartesi salı gününden takılacakmış. O yüzden ben yarın Antalya'ya gidiyorum. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririm. Ay su ısınmamış sandım. Korktum. Şöyle biraz da helvam var. Beraber yiyeceğim.
Ben normalde latte seviyorum. Nescafe artık içemiyorum. Tabii ki bunlar zararlı diyorlar ama şeyi sevmiyorum. Nasıl diyeyim? Türk kahvesi ya da bu sade kahveler var ya, onları sevmiyorum. Filtre kahve. Bununla yiyeyim. Evet arkadaşlar, bir günüm böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aslında bir günüm değil. Evde yaptığım işler, rutin, günlük falan. Böyle bir video. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.